Bünyamin Şeker, baktığımız zaman şimdi Konsey Umut Hakkı'nın uygulanmamasını üzüntüyle karşıladığını belirtti. Yani <laughs> üzüntüyle karşılamak bir sonuç doğuruyor mu? Buna ilişkin neler söylemek istersin?
Yani açıkçası yani buna ilişkin birçok parodi vardır. Avrupa Birliği ya da işte bu tür mekanizmaların bu tür açıklamalarını yansıtan birçok parodi vardır. Şimdi oralara aslında girmeyelim. Yani bu üzüntüyle karşılamak dediğin olgu sen yaptırım gücü olan, yani yaptırım gücü olan işte takiple mükellef bir mekanizmasın. Türkiye'yi bu anlamda adım atmaya zorlayacak, Türkiye'nin bu anlamda düzenleme yapmasını sağlayacak mekanizma sensin. Yani hani bunu kalkıp üzüntüyle karşılıyoruz deyip sonucunda da işte bir 9 ay daha hadi uzatalım sana bir daha süre veriyoruz demek açıkçası yani kendi gerçekliğiyle bağdaşmayan bir tutum ortaya koymuş oldu. Yani hani şimdi Türkiye'nin bu süreci bu şekilde götürmesi, işte bu anlamda hukuki düzenlemeler yapmamış olması, yani açıkçası işte AİHM kararlarının ya da işte konseyin bu anlamda daha önce de vermiş olduğu kararların gereğini yerine getirmemiş olması ya da tavsiye kararlarının yerine getirilmemiş olması sonucunda yani açıkçası bugün baktığımızda Türkiye'nin içinde bulunduğu sonuç ortada. Yani hem siyasal hem hukuki hem de ekonomik anlamda bunların yansımaları oluyor. Şimdi niye bu yansımaları oluyor? Hukukun üstünlüğü ilkesi diye bir ilke söz konusu ve hukuki güvenlikten bahsediyoruz bu anlamda. Yani hem bireylerin hem işte diyelim ki yani toplumun kendini güvende hissetme meselesi hukukun üstünlüğü ilkesiyle birebir bağlantılıdır. Yani bir devlet mekanizması ya da bir devletin vatandaşları eğer ki o devletin hukuk mekanizmalarına güvenmiyorsa işte sonuç olarak bu güvensizliğin yaratmış olduğu tahribatlar ortada. Yani Türkiye'de işte hem hukuk yani ekonomik hem sosyal hem de siyasal krizler ortada. Yani şimdi 27 Şubat'tan bu yana bir fırsat doğdu aslında Türkiye devleti için, bir siyasal iktidar için de bir fırsat doğdu. Bu krizlerden çıkmanın yolu açıldı.
Yani demokratikleşmenin yolu açıldı.
Tabii yani şimdi bu krizlerden çıkmanın yolu neydi? İşte demokratikleşme ve bu demokrasi nasıl güvence altına alacak? Hukuki düzenlemelerle güvence altına alacak. Şimdi sen AİHM kararlarını hala uygulamıyorsan elbette ki bu güvencelere, yani buna dair güven gelişmez. Toplumsal güven de gelişmez. Yani işte sermayenin güveni de gelişmez. Bu anlamda bu güven ortamı oluşmadığında sonuçlar da değişmez ve kriz hali devam eder. Şimdi bu fırsatlar varken önünde iç atmosfer, iç kamuoyu buna uygunken, gerekli siyasal aslında belli bir uzlaşı da sağlanmışken bu düzenlemelerin yapılmıyor olması yine kişisel aslında yani devletin, daha doğrusu siyasal iktidarın kişisel ikballer uğruna hala hareket ettiğini ve kendini garantiye alma çabası içerisinde olduğunu yorumlayabiliriz, okuyabiliriz. Bu anlamda yani ikili taraflı da bir ikiyüzlülük söz konusu. Hem siyasal iktidarda çünkü atmosfer uygunken bunu yapmıyor, hem de işte konseyin yapmış olduğu işte açıklamada bir tutarsızlık, yani realitenin Ortadaki realite ve yapılan açıklama, alınan kararlar iki yüzlü ortaya koyuyor yani.
Size de şöyle bir soru yönelteyim. Şimdi komisyonun umut hakkı için inisiyatif alması neden önemli? Bir de komisyon tarafından böyle bir adımın atılması süreci daha da ilerletmez mi?
Şimdi şöyle ele almak lazım. Yani komisyona yüklediğimiz rol ve misyon ve umut hakkını niye aslında tartıştığımız, bu eğer süreç kapsamında tartışacaksak o soruların cevabını bulursak, soruların cevabını verirsek komisyonun bu anlamda atacağı adımların önemi de açığa çıkmış olur. Yani şimdi 22 Ekim'de 2024'te Bahçeli mecliste çağrı yaptığında, yani bir görüşme
Umut hakkı çağrısı var.
yani şöyle Sayın Öcalan'a işte çağrı yaptığında ilk etapta kurduğu söz neydi? Çağrıdan sonra işte umut hakkı tartışmaya açıp uygulanacağı yönünde bir söz kurmuştu. Yine süreç içerisinde işte Bahçeli'nin yaptığı yine açıklamalarda işte bugüne kadar atılan adımlarda barış güvercininin bir uçabilmesi için iki kanada ihtiyacı var. Bir kanadı sadece işte Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu çağrılar ve işte Kürt Özgürlük Hareketi'nin atmış olduğu adımlar neticesinde bir kanadın oluştuğu ama ikinci kanadın eksik kaldığı, buna yönelik çalışmaların yürütülmesi gerektiğine dönük şeyleri var.
Yani iktidara da somut adım atılsın çağrısıyla açıkça.
Açıklamaları var. Tabii açıklamaları var. Şimdi bu açıklamalar yine sözde kalan açıklamalar. Yani pratikleşmeyen, altı doldurulmayan açıklamalar oluyor. İşte demek ki aslında Bahçeli'nin yaptığı açıklamalardan da yola çıkarak şunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu süreçte Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, yani fiziki özgürlüğü, bu süreci özgür bir şekilde fiziki özgürlüğün sağlandığı, işte çalışma koşullarının düzeltildiği bir ortamda yürütmesi, bu süreci ilerletmek, bu süreci sonuca götürme noktasında çok önemli bir adım olacak. Yani sürecin önünü açan, işte kalıcı bir barışın sağlanması için son derece önemli olan bir adım. Şimdi komisyon da eğer ki bu süreci yürütme noktasında, yani bu sürece bağlantılı olarak kurulmuşsa aslında kendisine hedef olarak koyması gereken meselelerden biri de budur. Yani hala işte Sayın Öcalan'la görüşmemiş olması bile sıkıntı. Bu anlamda hala işte diyelim ki bahsettiğiniz işte ara dönem yasalarına ilişkin herhangi bir çalışma yürütmemiş olması sıkıntı. Yani biraz temel sorumluluğundan biri olan işte diyelim ki <clears throat> hukuki düzenlemelerin yanında sürecin toplumsallaşması, yani bütün neredeyse işte İYİ Parti dışında siyasi partilerin temsiliyeti orada bir uzlaşı söz konusu ama hala kullanılan değil. İşte Numan Kurtulmuş'un son açılış konuşmasında, yani toplantı açılışındaki konuşması, yine işte diyelim ki daha önceki görüşmelerde, yani tavır hala aslında kendisinden beklenen rol misyonu oynamadığını gösteriyor. Biraz zamana yayan bir mesele söz konusu. Yani bu da açıkçası komisyonun rolü misyonu tartışmaya açıyor. Yani hani beklentileri karşılayan bir noktada değil. Bugün yine işte kriz, yansıyan krizler vesaire.
Yani bu noktada ilk adım olarak umut hakkını yasalaştırarak.
Tabii yani şimdi bu burada işte bu noktada aslında komisyondan, yani komisyonun göre sorumluluğundan öte meclisin gerçekten bu anlamda düzenleme yapması gerekiyor ki yani umut hakkına ilişkin, hatta umut hakkını aşan bir yerden bu meselenin tartışılması gerekiyor. Biz 100 yıllık bir sorundan, 200 yıllık bir sorunun çözümünden bahsediyorsak umut hakkının çok üstünde bir tartışmanın yürütülmesi gerekiyor. Yani sadece umut hakkına sıkıştırarak Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü tartışmak da aslında bu sürece denk düşen bir mesele değil. Yani onu açıkça belirtmek gerekiyor. Yani evet, bugün AİHM kararının uygulanması, işte konseyin yani Bakanlar Komitesi'nin toplantısı tartışmalarını yürütüyoruz ama yani bir sürecin tamamlanması, işte diyelim ki Kürt sorunun kalıcı bir barışla sonuçlandırılması meselesini tartışıyorsak umut hakkının üzerinde bir tartışma yürütülmesi gerekiyor. Yani özel düzenlemeler gerekiyor. Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması böyle dar ele alınacak bir mesele de olmaması gerekiyor. Bu anlamda zaten Kürt kamuoyunun, işte Kürtlerin bu anlamdaki yaklaşımı, tutumu ortada. Geri kalan işte Türkiye'nin demokratikleşmesi noktasında adım atılmasını bekleyen kişilerin ya da kurumların, partilerin de siyasal oluşumların da bu anlamda net bir şekilde bu şeyi dile getirmesi gerekiyor. Bu talebi dile getirmesi gerekiyor. O yüzden yani hani meclisin rol misyonu, yani daha doğrusu komisyonun rol misyonu dışında meclisin Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğü için bir an önce adım atması gerekiyor. Tartışılması gereken nokta orasıdır. Kalıcı bir şekilde bu sürecin başarıya ulaşmasını istiyorsak bu kaçınılmaz bir meseledir. İlk etapta bunun sağlanması gerekiyor.
Şeker, baktığın zaman şimdi avukatlar da 6 yıl sonra İmralı'ya gitti. Bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani açıkçası aslında 6 yıl sonra değil, yani en son 2019'da yapılan görüşmeler vardı ama yani o da çok görüşmelerin nasıl sağlandığını büyük bir direniş, ölüm orucu ve açlık grevleri neticesinde 5 görüşme yanılmıyorsam yaptırılmıştı. 2011 yılından bu yana aslında görüşmeler yaptırılmıyordu ve bugün bu görüşmenin yaptırılmış olması aslında bir şey olarak değerlendirmemek gerekiyor. Yani işte bir nasıl söyleyeyim, yani tırnak içerisinde bir lütuf olarak değerlendirmemek gerekiyor. Zorunluluk, yani aslında yapılması gereken ve 11 yıl, yani 2011 yılından bu yana işte 14 yıldır aslında bu hakkın gaspı söz konusu. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına göre bugün işte tutsak olarak cezaevinde bulunan Sayın Öcalan'ın 2011 yılından bu yana kendi avukatlarıyla görüşmemiş olması büyük bir hak ihlali olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bugün bu görüşmenin yapılmış olması aslında bu hukuksuzluğun ortadan kaldırılmış olduğunu hala göstermiyor. Evet, heyetler gidiyor geliyor, siyasi o anlamda görüşmeler var ama yani hukuki anlamda bu hukuki sorumluluğun yerine getirilmesi noktasında bunların daha rahat olması gerekiyor ve aslında devletin yine inisiyatifine bırakılmış bir noktada olmaması gerekiyor. Evet, anlamlıdır. Yani bu süreçte işte konseyin kararı tartıştığı, ele aldığı dönemde, Avrupa Bakanlar Komitesi'nin kararı tartıştığı dönemde bu görüşmenin yapılıyor olması, Asrın Hukuk Bürosu yaptığı açıklamada da Sayın Öcalan da bu anlamda ciddi bir anlam yüklemişti. Eğer ki buna tekabül ederse ki Sayın Öcalan bu anlamda <clears throat> özellikle başlayan bu barış ve demokratik toplum sürecinde hukuki meseleleri, pozitif hukuk düzenlemelerini tartışıyor. Yani yapılan açıklamalardan gördük. Büronun yaptığı açıklamadan da bunu gördük. Anlam biçiyor, anlamlandırıyor. Bu anlamda bizim açımızdan da, yani bir hukukçu olarak da söylüyorum. Yani bu görüşmenin bugün yapılmış olması aslında bundan sonra da bunların yapılacağı eğer ki garanti altına alınacaksa bizim için önemli. Fakat biz bu görüşmeyi de yürüyen süreçten bağımsız değerlendirmiyoruz. Yani biz Sayın Öcalan'ı yıllardır Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecridi değerlendirirken, işte Sayın Öcalan'ı değerlendirirken bir birey olarak hiçbir zaman ele almadık. Yani bir önderlik, Kürt halkı önderi olarak değerlendiriyoruz, bir politik kişilik olarak değerlendiriyoruz. Bunların devletin de yaklaşımının bu anlamda işte siyasi olduğunu, yani hukuk mekanizmaları içerisinde bir yaklaşımın olmadığını değerlendiriyorduk. Bugün de yine işte başlatmış olduğu süreç, yapmış olduğu çağrılar ve sürecin geldiği nokta itibariyle aslında işte bu süreci yürüten ana unsur ya da işte baş müzakereci olarak de ele aldığımızda, değerlendirdiğimizde açıkçası <clears throat> yapılan, bugüne kadar yapılan değerlendirmelerin ne kadar haklı bir değerlendirme olduğunu ortaya çıkartıyor. Avukatların yaptığı görüşmeler, yaptığı açıklamalar da aslında önemli. Biz Kürtlerin bu görüşmeleri bundan sonra yapılacak olan hukuki düzenlemelerde Kürtlerin de işte hukuk dışı bırakılmış Kürtlerin sürece denk düşen yasal düzenlemelerle süreci bu entegrasyon sorunlarını çözecek bir adım olarak da değerlendirebiliriz. Belki bu anlamda işte devletin ya da işte diyelim ki siyasal iktidarın yapacakları düzenlemelerin bir ön adımı olarak bunu ele almak mümkün.